Bebekte dil, damak, bronşlar gelişir, gözün lens kısmı gelişir ve kollar, bacaklar tomurcuklar halinde görünür. Parmak taslakları yine gelişmektedir. Ultrasonda bebeğin küçük hareketleri görülebilir ama bunu annenin henüz hissetmesi mümkün değildir. Bu dönemde rahim büyümesine bağlı olarak sık idrara gitme şikayetleri olabilir. O nedenle gebelikte hep önerdiğimiz gibi bir bol sıvı alınmasını öneriyoruz. Onun dışında ciltte yağlanma olabilir, sivilcelenme olabilir. Özellikle gebelik hormonları yüzde, sırtta sivilcelenmelere neden olabilir. Fakat bunları hani sabırla beklemek gerekiyor. İlerleyen haftalarda geçebilir. Bazen gebelik boyunca devam edebilir. Ama genellikle antibiyotik içeren ürünler ya da sivilce tedavisinde kullanılan kremler hamilelikte önerilmez. Sadece cildin temiz tutulması önerilir. Ayrıca bu dönemde bazen lekelenmeler olabilir plasentanın gelişimi ile alakalı. Ama yine de hamilelik boyunca biz pembe ya da kırmızı herhangi bir akıntı geldiğinde mutlaka doktora başvurulmasını öneriyoruz. Eskiler bunu üstüne görme gibi yorumlayabilirler. Genellikle adet tarihine denk gelen tarihlerdir. Ama yine de böyle bir şikayet olursa mutlaka bir ultrason kontrolü önerilir.